Hi everyone, welcome to my YouTube channel. Today we're gonna talk about present simple tense. Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte present simple tense'e yani basit geniş zamana devam ediyoruz. Bir önceki konumuzda, daha doğrusu bir önceki videomuzda ne yapmıştık? Geniş zamanı olumlu cümlelerine göz atmıştık. Bugünse olumsuz cümlelerine bakacağız. Hareket belirten cümlelerde olumsuz cümle nasıl yapılır, nasıl kurulur hemen bakıyoruz. İlk olarak subject yani özneyi yazıyoruz. Onun yerine I, we, you, they'de kullanacağımız don't yani yardımcı fiilimiz burada don't oluyor. He, she, it'te ise doesn't oluyor. Verb one yani fiil birinci haliyle cümlede yerini alıyor. Sonrasında da object yani nesne ile devam ediyoruz. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. I, we, you, they'deki ve tabii ki de he, she, it'teki yardımcı fiilleri ve bunlarla alakalı cümlelere bir göz atıyoruz. I don't like to make a pasta. We don't like to make a pasta. Yani makarna yapmayı sevmem. Yardımcı fiilimiz I, we, you, they'den herhangi birisi olduğu için don't yardımcı fiilini kullanıyoruz. Ve verb one ile devam ediyoruz. Cümleyi de like to make a pasta. Yani cümlemizi uzattıkça uzatabiliyoruz. Yardımcı fiilimiz don't. Bunu unutmayın. He, she, it'te ise don't yerine doesn't oluyor. Bu arada don't, do not olarak da yazılır. Ama siz don't olarak kullanın ve o şekilde yazın. Çok daha hoş duracaktır. He, she, it'te doesn't yardımcı fiilini kullanıyoruz ve verb one object ile de devam ediyor. Peki örnekler nelerdir? Hemen bakalım. Makale yazmayı sevmem. Yüklem ne? Sevmem. Kim sevmez? Ben. Ne sevmem? Makale yazmayı. Öğelerini ayırınca zaten formülü direkt olarak yapıştırıyoruz arkadaşlar. Hemen kavrayabiliyoruz. Kim sevmez demiştik? I yani ben. Ne sevmem? Makale yazmayı. Write yazmak, write, makale, article. Makaleyi tanımladığımız için edat, tanım edatı an article. Tabi article'ın ilk baş harfi sesli harf olduğu için an, ama mesela B, C, D diye harflerle başlasaydı da E koyacaktık. Neyse onu zaten bir sonraki konularda, daha sonraki konularda bakacağız. Şimdi buradaki özne I. I olduğu için de yardımcı fiilimiz don't olacak. Fiil birinci haliyle geliyor. I don't like to write an article.
Onlar bu yeri sevmez. Sevmez cümledeki fiil. Kim sevmez? Onlar. Neyi sevmez? Bu yeri. Hemen şahıs zamirlerimize bakıyoruz. They değil mi? Onlar they anlamına geliyor ve yardımcı fiilimiz don't. Sevmek like'tı. Yardımcı fiilimiz don't ama olumsuz bir cümle yapısına sahip olduğu için de they don't like this place, bu yeri. They don't like this place. Onlar bu yeri sevmez. O benim doğum günüme gelmez. Gelmez buradaki fiil. Daha doğrusu yüklemdir. Bu cümledeki yüklemdir. Kim? O. Nereye? Benim doğum günüme. Yani hemen öğelerini ayırdığımız zaman da he ya da she olabilir. Hiç fark etmez. Bir bayandan, kadından bahsettiğimiz zaman da she olarak koyarız oraya. She doesn't come. She dediğimiz zaman ne yapıyorduk? Yardımcı fiilimiz does oluyordu. Ama olumsuz bir cümle yapısına sahip olduğu için de not eki getiriyoruz. She doesn't. Gelmek come. She doesn't come. Bu sefer ne demiş olduk? O gelmez. Nereye gelmez? Benim doğum günüme. To my birthday. She doesn't come to my birthday. Jessica yeni bir ev istemez. Buradaki fiil istemek. Daha doğrusu istemez. Olumsuz bir fiil yapısı bu. Kim istemez? Jessica. Peki ne istemez? Yeni bir ev istemez. Jessica öznemizdi. Subject'i koyduk. Jessica he, she, it'ten birisi olduğu için ve kadın olduğu için she yani Jessica yardımcı fiilimizde doesn't oluyor. Want istemek. She doesn't want. O istemez. Ne istemez? Yeni bir ev. A new house. Jessica doesn't want a new house. Hareket belirten cümleleri bitirdik. Sırada da durum belirten cümleler var. Yani nasıldı? Sen bir öğretmensin. Ben İngilizce hocasıyım. O hasta. Jessica bir öğrenci. Bu tür cümleler durum belirten cümlelerdir. Peki biz bu durum belirten cümlelerin olumsuz hallerini nasıl yapacağız? Do ve does yok burada. Nasıldı? Olumlu hallerinde am, is, are yardımcı fiillerimiz vardı. Olumsuz haline çevirmek için de am, is, are yardımcı fiillerinden hemen sonra not eki getiriyoruz. Verb one ve object ile de devam ediyoruz. Şimdi öznemiz I ise yardımcı fiilimiz am demiştik durum belirten cümlelerde. Ama olumsuz bir cümlede ise not eki getiriyoruz. Hemen am yardımcı fiilinden sonra. I am not. Ben değilim. Ne değilim? I am not a teacher. Ben bir öğretmen değilim.
He, she, it'teki yardımcı fiilimiz hangisiydi? Is, değil mi? He is, she is ya da it is ile devam edecek. Olumsuz olduğu için de is not. Is not olarak da yazabilirsiniz. Isn't olarak da yazabilirsiniz. Kısa olan her zaman çok daha iyidir. He isn't from England. She isn't from England. It isn't from England. Yani o İngiltereli değil anlamına geliyor. He is, he isn't değil. Ne değil? From England, İngiltereli değil. Peki çoğul şahıs zamirlerinde hangisi kullanılıyordu? Tabii ki de are yardımcı fiili kullanıyor. Olumsuz yapmak için de not eki getiriyoruz ve devam ediyoruz cümlemize. We aren't. Değiliz. Ne değiliz? Here. We aren't here. Burada değiliz anlamına geliyor. Senin gibi değilim diye bir örnek cümlemiz var. Ben değilim. I yardımcı fiilimiz am. Olumsuz olduğu için not. I am not. I am not like you. Senin gibi değilim. O futbolcu değil. Bir kadından bahsetmişiz ya da erkek de olabilir. Hiç fark etmez. She isn't. Isn't. He, she, it'te yardımcı fiilimiz is'tir. Ama olumsuz hali isn't oluyor. She isn't a football player. Sen bir bilgisayar mühendisi değilsin. Yani buradaki özne sen. Şahıs zamirlerinden hangisi var? You. Peki hangi yardımcı fiil? Are. Olumsuz olduğu için de not eki getirdik. You aren't. Sen değilsin. Ne değilsin? A computer engineer. Yani bir mühendis, bilgisayar mühendisi değilsin. You aren't a computer engineer. Evet arkadaşlar, Present Simple Tense'te olumsuz cümle yapıları bu şekildeydi. Umarım bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum ve videoyu beğendiyseniz ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.